Şimdi bir eğitimciyle konuşacağız. Güner Cömert'le konuşacağız. Bu boş kontenjan aslında çok fazla geliyor okula. Peki neden olabilir? Ee, hoş geldiniz yayınımıza Güner, e, Güner Cömert.
Ee, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi TEOG yerleştirme sonuçları açıklandı. Ee, bu yerleştirme sonunda da iki yüz kırk sekiz bin dokuz yüz sekiz boş kontenjan var. Şimdi bunun sebepleri ne olmuş olabilir ki sonuç bu şekilde çıktı? Neye bağlamak gerekir?
Evet.
Dilerseniz böyle başlayalım.
Hı hı. Ee, şöyle söyleyeyim. Tabii bu sene e, kontenjanlarda oldukça fazla bir şey oldu, artış oldu. E, bu kontenjanların boş kalmasının e, en önemli sebebi. İkincisi e, özel okullara kayma olayı söz konusu. Yani bu öğrencilerden yüz sekiz bin adedi hiçbir tercih, e, yüz sekiz e, pardon, e, yüz seksen bin öğrenci hiç tercih yapmamış.
Evet.
E, ya bu demektir ki bu öğrencilerin e, bir kısmı özel okullara kayıt yaptıracak, e, bir kısmı da açık lisede devam etmeyi düşündüğü için belki böyle bir yola başvurdu. E, topladığımızda zaten tüm öğrenciler tercih bile yapsa sonuçta yüz kırk bin kontenjan yine boşta kalacaktı. Yani kontenjanın boş olması e, çok fazla bir şey ifade etmiyor. Orada tabii hep düşündüğümüzde liseye geçişte Anadolu Lisesi ve Fen Liseleri ağırlıklı olarak tercih yapıyor öğrencilerimiz. E bunun yanında tabii meslek liseleri var, e, İmam Hatip liseleri var, çok programlı liseler var, sosyal bilimler liseleri var. Önceliği oraya verdikleri için öğrenciler yetmiş bir bin öğrenci de e, tercihlerini belli bir noktada kesmişler. Ondan sonra yerleşemediği takdirde zaten öğrenci açık öğretime kaydoluyor. Açık öğretime bu öğrenciler e, otomatik olarak zaten kaydolmuş durumdalar şu anda.
Evet, zaten çok fazla boş kontenjan olduğundan bahsettiniz. Bir de özel okullara da artık kayıt yaptıracak öğrenciler olduktan sonra da bu kontenjan sayısı muhtemelen daha fazla olacak.
Evet.
Ee, şimdi bu yıl özel okullar kayıtları erken almıştı.
Evet.
Sistemden de öncelikli olarak çıktı e, oraya kaydolan öğrenciler. Dolayısıyla bu yerleştirmeleri etkilemiş olabilir mi?
Evet. Ee, özel okulların aslında tamamının e, bu şekilde olduğunu söyleyemem. E, nedenini de söyleyeyim. Öğrencilerin büyük bir kısmı e, yani sekizinci sınıftan mezun olmuş e, ve e, TEOG'a girmiş, TEOG sınavına katılmış olan öğrenciler e, özel okul hedefleri olsa bile e, öncelikle bir Anadolu Lisesi şansımızı deneyelim, bakalım hangi Anadolu Lisesi'ne yerleşeceğiz şeyi var, merakı var. Ama ondan sonra da hatta e, bu kontenjanlarda daha çok boşluklar olacak. Nedeni de e, öğrenci yerleşti Anadolu Lisesi'ne, e, ne yapacak? Naklini özel okul istiyorsa özel okula aldıracak ki bunu e, bu süreç içinde çok daha fazla göreceğiz. Anadolu liselerindeki veya o altı tür e, okul içinde biz şeylerin, e, kontenjanların daha çok boşalacağını göreceğiz gibi gör- görünüyor. Benim düşüncem o.
Evet, e, artık bundan sonraki en önemli süreç, en kritik kavşak nakiller. E, on yedi Ağustos'ta başlayacak nakiller ve üç hafta sürecek.
Evet.
E, dilerseniz öncelikli olarak şunu sorayım çünkü merak da ediliyor. Bu nakil için başvuru nasıl olacak? Dilekçeyle okula mı başvurulacak yoksa e-okul üzerinden mi yapılacak?
Evet. E, bu okullara başvurularak yapılacak. E, üçer tercih halinde yapılacak bir sistem bu. E, ama orada tabii şeylerimiz var, önerilerimiz var. E, şimdi üç dönem halinde yapılıyor demiştik. Birincisi on yedi yirmi bir Ağustos arasında yapılacak. E, ikincisi yirmi dört yirmi sekiz Ağustos, üçüncüsü de otuz bir Ağustos'ta dört Eylül arasında yapılacak. Öğrencilerimiz ne yapacaklar? E, herhangi bir e, okula e, gidecekler. E, on yedi ve yirmi bir Ağustos ilk olarak. Orada üç tane tercih, okul tercihinde bulunacaklar. En çok istediklerinden en az istediklerine doğru.
Her hafta boyunca üç okul tercihinde bulunuyor.
Bu her hafta boyunca.
Evet.
Ve o sürecin sonunda yerleştirmeye esas nakil sonuçları ilan edilecek. Mesela ilkinin sonucu yirmi dört Ağustos'ta, ikincinin sonucu otuz bir Ağustos'ta, üçüncü sonucu da yedi Eylül'de açıklanacak. Ee, orada tabii öğrenci şu e, gözetmeli. Yani orada kritik nokta şu. Kendisinden çok yüksek puanlı okulları tercih ederse bu üç tercihinde oraya e, orayı kazanma şansı çok yüksek olmayabilir. Onun için kademeli olarak şunu, bunu yapabilir. Kendisinden biraz daha üstte olan üç okulu yazabilir. Orada herhangi bir tanesine yerleşti. Hedefi daha üstteki okuldu. Ne yapacak? Oradan yine tekrar ikinci nakil yerleştirmeye esas nakil tercih başvurusunda onun daha üstündeki üç okulu yazacak. O şekilde kademeli olarak giderse çok daha isabetli bir tercih yapmış olur diye düşünüyorum.
Evet, yani bu süreç böyle işleyecek diyorsunuz. Çünkü geçen yıl bu noktada, geçen yıl çünkü bu noktada çok fazla keşmekeş yaşanmıştı, bazı sıkıntılar doğmuştu.
Bu süreç böyle işleyecek.
Dolayısıyla süreç böyle gidecek, buna göre dikkat edilsin diyorsunuz. Peki hiç...
Tabii sıkıntı, pardon, e, sıkıntı şeyden kaynaklandı. Geçen sene e, okulda boş kontenjan görmediğinizde o okulu tercih etme şansınız yoktu. Bu sene ne oldu?
Evet, ama şimdi görmeden artık başvuru yapılabilecek.
Evet, aynen öyle. Bu sene e, ne oldu? Kontenjan boş görünmese de siz o okulu tercih edebiliyorsunuz. Zaten sistemden çıkacak olan öğrenciler var. Yani sistemden çıkacak öğrenciler nereye çıkacak? Ya özel okullara geçecek, e, ya örnek veriyorum askeri okullara geçecekler e, veya işte şehir dışına taşınacaklar. Ondan dolayı başka bir okula geçecekler. Ondan dolayı sistemde boşluklar oluşacak zaten. O boşlukları da öğrenciler daha üst okullara geçerek dolduracaklar. Sistem bu şekilde işleyecek.
Evet, peki hiç tercih yapamayan ya da tercihlerine yerleşemeyen adaylar var. Peki onların durumları ne olacak?
Evet.
Açık, açık liseye kaydoluyor bu öğrenciler. Peki sonrasında örgün öğretime geçebilme gibi bir şansları olacak.
Var, var. O e, şimdi bir, bir şeyler olacak, e, şansları olacak. E, yedi Eylül Pardon, e, tarihinden sonra bir, bir defaya mahsus olmak üzere açık liseye zaten herhangi bir yere yerleşemeyen öğrenciler açık liseye otomatik olarak kaydoluyorlar.
Tarihinden sonra. Evet.
E, İl ilçe öğrenci yerleştirme nakil komisyonlarına e, gidecekler. yedi Eylül ile on Eylül arasında e, orada nakil tercih başvurularında bulunacaklar. Büyük bir ihtimalle çok çok düşük değilse puanları herhangi bir e, örgün öğretime yerleşebilme şansları olacak zaten. Onu da mutlaka denesinler.
Peki, evet, peki sizce bu TEOG e, başarılı bir yerleştirme sistemi midir? Çünkü bugün Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Muhterem Kurt bir açıklama yaptı.
Evet.
Başarılı bir sistem olduğunu ve yerleştirmelerin çok normal olduğundan bahsetti. Siz nasıl görürsünüz?
Ee, tabii ben aslında e, sınav sistemiyle ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Neden? Ee, daha önce biliyorsunuz e, O K S, S B S sistemi vardı. Daha önce L G S sistemi vardı. Ee, soruların zorluk oranlarını e, belli oranlarda yapıyorlardı. Yani sorular çok çok kolay değildi.
Evet.
E, onun için seçiciliği fazla sınavlardı onların. Ne yapıyordu? Mesela şu anda e, ilk TEOG'da mesela dört bin yedi yüz öğrenci full çıkardı. E, o zaman o dönemde böyle bir şey, e, böyle bir tabloyla karşılaşmamız mümkün değildi. Onun için e, sınavın zorluk oranını e, biraz daha seçici hale getirmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü orta düzey öğrenci ile üst düzey öğrenciyi ayırma şansınız yok. Bir de üst tarafta oldukça e, şey var, birikme var üst puan diliminde. Öğrenci sıfır nokta on yedilik dilimde ama örnek veriyorum Ankara Fen Lisesi'ne giremiyor. Çünkü onunla beraber bir sürü öğrenci daha aynı puana sahip. Ondan dolayı e, ben yerleştirme sistemiyle ilgili değil de sınav sistemiyle ilgili bir düzenleme yapılırsa daha doğru olur diye düşünüyorum.
Sınav sistemiyle. Evet, peki son olarak yine bu süreçte e, altını çizmek istediğiniz bir e, konu var mıdır? Söylemek istediğiniz?
Şöyle tabii e, e, şeyi hep e, homojenlik ön plandadır. Yani eğitimde verim alınabilmesi için sınıfların homojen olması çok önemlidir.
Evet.
Geçen sene bu homojenlik bir ölçüde bozulmuştu. Neden dolayı? İşte artık o nakil dönemlerinde sene içinde de bir puan şartı, taban puan şartı aranmıyordu. O e, düşük puanlı öğrencinin yüksek puanlı öğrencilerin arasında yer alması e, onu başarılı kılmaz. E, o öğrencinin kendi düzeyindeki öğrenci arasında eğitim ve öğretim görmesi bence o başarıyı sağlar. Zaten Danıştay onu iptal etti. E, şu anda da e, bildiğim kadarıyla e, o puan şartı aranacak sene içindeki nakillerde. E, şöyle söyleyeyim, önemli olan bireyseldir aslında, e, başarı bireyseldir. Öğrencilerimizin şu andaki seviyeleri çok önemli değil, düşük puan almış olabilir ama düzenli bir çalışmayla, onu günlük çalışma diyelim aslında, günlük bir çalışmayla e, bir saatlik, bir buçuk saatlik çalışmalarla çok başarılı olabilirler. Öğrencilerimize tavsiyem o sekizinci sınıfta çok yorulduk, dokuzuncu sınıfta artık e, biraz dinlenelim demesinler çünkü Y G S'ye girecekler, üniversite sınavına girecekler.
Tam gaz devam etsinler diyorsunuz.
E, yani tam demeyelim de konuyu kaçırmasınlar. Çünkü Y G S'nin temeli dokuzuncu sınıftır. Ee, özellikle bu sene çok boş bırakmasınlar diye düşünüyorum ben.
Peki, çok teşekkürler. Yayınımıza katıldığınız için Güner Cömert bizlerle birlikteydi. E, konuyu aydınlattı kendisi.